Cihaz almanın ve satmanın kolayı EasyCep, Tatava'yı sunar.
TFF'den bir açıklama daha var abi. Ali Palabıyık'ın hakemliği <laughs> bıraktığı açıklandı kendi isteğiyle. Hüseyin Göçek ve Suat Aslanboğa ise kariyerlerini VAR hakemi olarak devam edecek.
Abi hakemlik,
Üçün favorin hangisi?
hakemlik böyle Ali Palabıyık'ı çok önce bıraktı zaten. Bence hiç tutmadı hakemlik Ali Palabıyık'ı ilk çıktığı günden beri. Hüseyin de maalesef yani daha iyi niyetli, tevazu sahibi bir insan gibi gözükse de o da maalesef yani hakemlik onu çok önce bıraktı. Şimdi orta hakemlik için yetersiz olan niye VAR hakemi oluyor? Tartışmalara devam edecek. Şimdi hangisi diyorsun? Ehvenişer yani. Bir biliyorsun böyle demokrasi teorisi var. Demokrasi seçimlerde kötünün iyisini seçmektir. Bu da onun gibi bir şey. Boş oy atıyorum üç arasında. Ama yani hakikaten hani şey vardır ya, özellikle böyle Fransa'da çok olur. İşte bu kazanmasın biz koalisyon yapalım. Yani palabıyıktansa ya yok ya boş oy veriyorum izninle.
<laughs> Boş ver.
Yani boş oy boş oy diyorum hatta.
İzleyicilerimizin yorumlarını da merak ediyorum.
Bolşoy, Bolşoy balesini konuşsak daha iyi bu üçü yerine. Yani
Yorumlarınızı siz de yazın. Üçünden hangisi favoriniz? En iyi hakem sizce hangisi? Yazın lütfen bize.
çok güzel böyle kariyer planlaması yapayım mı kendilerine? Bir kere Ali Palabıyık gerçekten hakemliğe yeteneksiz olsa da bir kere böyle oyunculuğa yetenekli. Böyle tavırlar, artistlikler. Özellikle yakışıklı kötü adam rollerinde çok başarılı olabilir. Kötü bir şey mi söylüyorum abi? İyi bir şey söylüyorum. Çok para kazanır. Bak diziler düşünün böyle Ali Palabıyık'ı. Tip fena değil. Hani böyle vardır ya böyle kötü yakışıklı karakter. Böyle o sabah robe de chambre, akşam böyle takım elbise, böyle mutlaka bir yelek vardır. O kol düğmeleri falan. Mesela çok kibar gözükür falan ama arada böyle işte teslimat tamam mı? Sorun çıkmasın falan. İşte bilmem nereli bak ayağına basarım. Bak o adamı çok iyi yapar. Hüseyin Göçek. Tam Hüseyin Göçek böyle şey bir karakter olur o da dizilerde böyle karakter oyuncusu olarak. Özellikle böyle Yaprak Dökümü'ndeki böyle Ali Rıza Bey'i delirten damatlar vardır ya. O tipe <laughs> çok uygun. Suat Aslanboğa daha bir bilmiyorum. Suat Aslanboğa'dan bence başarılı bir borsa danışmanı. Bilmiyorum ne iş yapıyor. Hani hepsinin ayrıca bir işi var ya. Yani öyle bir tipi var. Biraz böyle poker yüzlü bir abimiz. İyi anlamda söylüyorum.
Ha, astrolog olur mu abi?
Belli etmiyor.
Aslan Boğa.
Ha. <laughs> Emre Gönlüşen'i rahmetle anıyorum. Gerçekten soyadından. Hayatımda duyduğum en iyi soyadı esprisi kesin. Yani ondan gelmişti ama sen de altta kalmadın. Yani Emre'nin bayrağını devraldın. Değil mi? Aslan Boğa, evet.
Aslan Boğa abi. Astrolog olur ondan.
Programlar
Abi bu arada dünya yansı hakemlik yapmam yani çok zor iş. Yani her küfür yemeyeceğim maç yok.
Abi bu işte de sen bile küfür yiyorsun. Bırak bizi sen ya. İyilerin iyisi.
Abi evet ama yemediğim programda olabiliyor.
Hani demokrasi kötülerin iyisini seçmektir ya. Vole iyilerin iyisini seçmektir. <laughs> Anladın mı yani? İyilerin iyisi laf yiyor abi. Her iş öyle ya. Buna bu kadar takılmaları da çok saçma.
Bu garantili. Abi bu garantili diyorlarken sana şu kadar küfür edeceğiz. <laughs> Karşılığında da bu kadar para vereceğiz. Parası güzel tamam. Ama çok küfür edeceksin. Devam ediyorum o zaman.
Bir şey söyleyeceğim. Yani askerde komutan oluyorsun, polis oluyorsun. Hepsinde laf yiyorsun yani.
Küfür yeme garantili değil ama abi hiçbir. Yani
Arkandan <laughs>
hakemlikten daha garantili, küfür yeme garantili var mı bir şey?
ha şöyle toplu halde küfür ediyorsun, başına
Her maç yiyor. Yemediği maç yok.
hiçbir şey gelmiyor. Mesela 50 bin kişiye dava açamaz ama mesela komutana küfür ettin askerde. Hadi bakalım diskoya. <laughs> Hani öyle disko değil yani, kötü diskoya.
Yani.
Ne bileyim polise laf ettin zaten tamamen bittin yani orada. Ne bileyim sosyal medya ararsın tararsın çıkar. Evet maçta aynı anda 40 bin kişi bütün sülale fertleriyle ilgili kötü kötü cinsel fantazileri dile getiriyorlar yani.
Seyircisiz maçta bile ederler. Tabii abi seyircisiz maçta bile küfür yerler yani. Nasıl buldun abi Marco Reus'un yeni saçı?
Ya işte abi ne gömmüşler çocuğu. Yıllarca gömdüler. Şimdi ilk Mönchengladbach'tayken daha gençti o zaman. Alt ligden gelmişti. Süper oynadı. Yılın oyuncusu seçildi ve altyapısını yetişti. Çok sevdiği Dortmund'a gitti. Bence hala böyle sakatlanmadığı zamanlar ki çok az oluyor. Ama yani şöyle dolu dolu oynayan bir Reus hala Dortmund'un en iyi oyuncularından bir tanesi. Bir de sürekli bir sürü genç oyuncu geliyor gidiyor. Genç yetenekler. Arada iki tane, üç tane böyle Reus gibi büyük kaptan, tecrübeli oyuncu, onların da adaptasyonunu kolaylaştıran böyle abi baba figürü gerekiyor. Öyle birisi. Şimdi eskiden saçları o Sergio Ramos falan da ilk yapıyordu ya. Ne deniyor ona böyle Berlinli rapçi boyası yapıyor. Vardır ya hani öyle abiler işte.
Platin mi? Platin mi yapmış?
Ya platin de değil tam. O platin saç biliyorsun Beckham, Gascoigne falan yani o İngiliz futbolcular var. Fowler, McManaman onların hepsi yapardı. Almanlar da tam böyle platin gibi değil. Daha böyle şey diyelim, paladyum diyelim. Hani platine benzer atıyorum ama işte hani platin değil de paladyum gibi duruyor. Hep gömdüler çocuğu. Şimdi de yaşlı gözüküyorsun diyorlar.
Beğendin mi?
Ya ben ne karışırım, eşi sevgilisi beğeniyorsa ben ne yapayım? Ben kimin saçına başına bandına karışabilirim ki? Ne haddime?
Bence bu saç şey ya. Abi çok daraldım ya. Yazın çok sıcak oluyor. Vur yediye diye şeye gitmiş.
Küresel ısınmanın etkisi diyorsun yani.
Berbere gitmiş direkt kesmiş. Bu arada berberde herhangi bir şey ben hiç söylemedim bugüne kadar.
Bu arada
Buradan da Fatih abiye selam olsun. Her gittiğimde oturuyorum normal konuşuyoruz. Yani hiç nasıl keseyim falan diye bir şey söz konusu değil. Berberde öyle bir şey yok.
enteresan. Nerede Fatih abi? Pendik'te mi?
Beşiktaş'ta.
Beşiktaş'ta.
Evet.
Sen Pendik'te oturuyorsun, berberin Beşiktaş'ta.
20 yıldır. Mecidiyeköy'deydi üniversite hayatım.
Ha anladım.
Oraya gittim.
Fatih abiye selamlar.
Berber değiştirilmez.
Şimdi bizde çok efsanedir. Böyle mesela eski İtalya milli takımının santraforu, Juventus'un efsane oyuncusu. Marsilya'da da çok iyiydi. Middlesbrough'da da oynadı. Marsilya'da şu UEFA finaline falan çıktıkları zaman var yani. Abi Ravanelli ilk çıktığı zaman da adam yani saçı çıktığından beri beyaz. Yani öyle o saç renklerini belirleyen pigmentlerle alakalı bir farklılık var onun.
Saç hücrelerinde. 23-24 yaşında daha bembeyaz saçlar. Bizim böyle Türkiye'de spiker abi böyle anlatıyor. Top geliyor. Ravanelli, Juventus'un tecrübeli golcüsü falan. Ulan 24 yaşında adam. Hani 23-24 yaşında, anladın mı? Niye o zaman internet yok? Bilgi yok. 40 yılın başı görüyorsun adamları. Orada yükseldi, İtalya milli takımında seçildi falan da hani Ravanelli'nin aslında saçlarındaki beyazlar kadar yaşlı olmadığını öğrenebildik. Aa nasıl olur falan diye. Bir de inanıyorsun da hani adam öyle diyor. Spiker abi de çok seviyoruz hani adam ne dese bizim için futbolda kanun gibi.
Tabii.
Reus'a da o şeyleri yazmışlar. Çok yaşlanmışsın bırak. Allah cezanı vermesin ya. Ya ulan nasıl bir zihniyet? Sakatlanmayan bir Reus son 5 sezondan daha genç performans sergiler. Yeter ki o sorunu halletsinler ki bak oyunda almıştım. Ben Reus'u sırf son yarım saat oynatıyordum biliyor musun? Liverpool'u almıştım. Öyle 10 sene oynattım 37 yaşına kadar. Ne zaman iki maç üst üste 90 dakika oynasa bizim oyunun güzelliği Football Manager. Üçüncü maç mutlaka sakatlanıp oyundan çıkıyordu. İlk devre bitmeden. Ve en az bir ay iki ay sahalardan uzak kalıyordu. Gerçek hayatta da öyle olmaya başladı.
O zaman gerçek hayata dönüyorum. Türkiye'ye eyyam-ı bahur sıcaklıkları geliyormuş. Böyle mi? Musikisi böyle mi bunu okunuşun ondan emin değilim ama 2 Ağustos'tan itibaren etkisini gösterecekmiş.
İngilizcesini biliyor musun? İngilizcesini biliyor musun? Eyyam-ı Bahur'un.
Nedir?
Kurmaya çalış. Bahur of Eyyam diye mi yapacaksın? Nasıl yapacaksın? Dog days ya. Köpek günleri dümdüz çevirirsen. Dog days nasıl okursan. Amerikalı, İngiliz nasıl istersen. Sir abi.
Abi yanacağız galiba ya.
Abi yanacağız değil zaten yandık. Şimdi 6 Temmuz günü dünya tarihinde böyle küresel ortalama sıcaklığı en yüksek. Kağıttan çıkardım 17.23 olmuş. Şimdi burada hala ben şöyle insanlar görüyorum. Bizim buralar serin. Hani adam oturmuş kuzeyde. Bizim buralar serin. Sen aynı ben hep 50 liralık benzin alıyorum diyen <laughs> benzine ilk zam geldikten sonraki adamın böyle trajedisini yaşayacaksın. Şu anda 50 liraya benzin bir bardak alabiliyor muyuz?
Abi hiçbir fikrim yok.
Şimdi sizin oralar serin de 20 sene öncesine göre değil. Antarktika'da dahi artık en serin yer değil mi? Daha serin bir yer var mı? Artı 4,5 derece normal ortalaması. İstanbul'da en son 13 Temmuz 1938.
Böyle valilik açıklaması gibi oldu abi.
Hayır abi.
<laughs> Arkadaşlar soru almıyoruz.
<laughs> Bir şey soracağım. Abi çok ciddi bir konu ya. Çok ciddi bir konu ya. Bak bu Serdar Ali falan olsa yine şey yapar. Yok işte küreselcilerin oyunu bilmem ne.
Evet.
O kız, o böyle kız çocuk çıktı diye ona kız çocuğu gömüyordu ya.
Greta. Greta.
Greta falan kimin adamı falan. Ya abi Ya ben iyi insan kötü ona bakmam. Kızın haklı olduğu bir konu var abi. Biz 20 sene önce onun yaşındayken ki iklim değerleri yok işte bak ne valilik. Birleşmiş Milletler'den açıklıyorum. Kardeşim 1938'den beri ilk kez 26 Temmuz'da 41 derece görmüş İstanbul. Şimdi diyecekler ki biz 45 gördük, biz 43. Ortalama. Şehrin ortalama sıcaklığını söylüyorum. Tabii ki Şile ile Mecidiyeköy aynı olacak durum yok. Ya bu berbat bir şey. Bir süre sonra böyle kar tatili gibi sıcak tatili gelecek bu ortalama. Küresel ısınmanın kötü etkisi devam ederse. 10 sene sonrayı düşün. 50 dereceye geldiği zaman ne yapacaksınız abi? Mantıklı değil mi yani? Kar tatili nasıl oluyor? Sıcak tatilde olacak.
Geliyormuş işte, kaç derece dediniz?
Uzmanlar diyor ya işte 12 ile 2 arası mümkünse böyle dışarı çıkmayın.
Gelecek hafta.
Nasıl çıkmayalım baba? İşe gidiyoruz biz. Kim bu tayfa 12 ile 2 arası çıkmayan? Emekli zaten çıkamıyor. Yani yetmiyor. Ekonomik durumu yetmiyor. Niye çıksın abi zaten o yaşta insan? Biz çıkıyoruz, çalışan sınıf çıkıyoruz. Sen bununla ilgili en ufak bir sence önlem alınıyor mu? Hiç alınıyor mu önlem? Şimdi şey tartışmasına gelelim. Efendim sizin ne biliyorsunuz? Önlemleri alsak da ekonomik yatırımlardan, kim ekonomik yatırımdan vazgeçin diyor ki? Bak, herhalde Avrupa kıtasında sıcaklıktan en az mustarip olacak ülkelerden biri böyle Danimarka. Danimarka'da hangi parti seçilirse seçilsin. Aşırı sağcıda, solda, aradaki bütün o merkezler, sosyal demokratlar, merkez sağcılar da seçilse. Hep o daha önceden sermaye ile bir araya gelinmiş, 20 sene önceden araştırılmış. Sermayedekiler dememiş ki baba biz Danimarka'dayız. Isınacaksa Brezilya ısınacak, bize ne? Gibi bir cahillik, kısa vadeli köşeyi dönme planı. Efendim ısınacaksa Arjantin ısınacak dememiş. Evet demiş. İlerleyen vadede bu hizmeti de kar marjını da düşürecek. Çünkü daha az insan işe gelebilecek. Daha az insan çalışabilecek. Bir kere bunu hesaplamış adam. Ya makineleşiyoruz. AI ile yaparız. O yapar da sana gelene kadar çok geçer. AI'da yaptığın robot da erir bu sıcaktan. Ben sana söyleyeyim yani. Şimdi eyyam yapıyorlar biliyorum. Çünkü ben bunu anlatırken altı abi olur mu falan. Bak güzel kardeşim. Ben anlatayım. Ben mesela sıcağı seven biri olarak söylüyorum. Niye? Yakıt parası ödemeyi hiç sevmiyorum o yüzden. Bu o değil artık. Şakayı geçtik. 50 liralık benzin alıyorum kolaycılığına atmayın kendinizi. O Danimarka'daki gibi herkes bir araya gelir. Büyük endüstri temsilcileri, çalışan sınıf ve meteorologlar, iklim bilimciler bir araya gelir ve bir orta yol bulunur. Bulunamazsa ismi komik devam edersiniz. Bahurov Eyyam.
Cihaz almanın ve satmanın kolayı EasyCep, Tatava'yı sundu.